Evet arkadaşlar, bugün 27 Nisan Pazar günü tekrar bir yolculuk birlikte yapacağız. Yolculuğumuz yine Paris Güney Grenoble'dan. Yaz lastiklerini taktım, bakalım ne kadar verimliliğimiz olacak. Yolculuktan birkaç bilgi vereyim. 22 derece dışarısı, saat 4, 4'ü 10 geçe çıkmayı düşünüyorum. Birini bekliyorum. Şu anda bu şekilde dediğim gibi Lyon üzerinden geçeceğiz. İşte Lyon'un büyük çevre yolundan geçeceğiz. Şarj istasyonu ile ilgili daha bakmadım. Yani şarj stratejisiyle ilgili daha düşünmedim. Yolda duruma göre değerlendirme yapacağım. Tüketime göre karar vereceğim. Evet, dinlenme molamıza geldik. %4 şarjla vardık. 305 kilometre yaptık. 2 saat 47 dakikada. Lyon çevresinde ve 1-2 yerde yol çalışması vardı. Ortalamayı sonradan hesaplarım, yazarım buraya ama 100'ün üstünde, yani 110'a yakın bir ortalamayla geldik. Bir sonraki varacağımız noktaya 222 kilometre var. Orada bir yolcu var benimle, onu bırakacağım. Ondan sonra benim de 15 kilometre yapmam gerekiyor. Mevcut haliyle 25 dakika sonra çıkabilirsin. Bakalım şarjını yapsın. Saat 18.51. Sıkıntı yok. Evet, aracımız da orada şarj oluyor. Şöyle de göstermiştim geçen kez. Şöyle benzin istasyonu var. İçeride kahve içme yerimiz var. Şarjı burada da Ionity diye bir şarj istasyonu var. Bu 800 volt sistem. Tesla'dan biraz daha pahalı. Ama 800 volt aracınız varsa 250-300 kW'ya kadar güç verebiliyor. Şimdi arabaya gidelim, bakalım ne durumda. Evet, araca yaklaştık. %51'de şarjımız 129 kW'da. %4 şarjdan gelmiştik. Bakalım ne kadar şarj aldı. Şu ana kadar 31 kWh enerji almış ve 11 euro tutuyor. Şu anda camı görüyorsunuz, çok kirli. Ben otoyoldan buradan geldim. 305 kilometre yaptık. Şimdi camı sileyim. Zaten zamanım var biraz. Bakalım. Evet, 67'deyiz. %13, yani 113 kW'yla çekiyor. Camı tertemiz ettim. Şimdi ellerimi yıkamaya gideceğim. Birazdan çıkacağız.
Evet, bir önceki şarj istasyonunda %92 ile çıktık. Şu anda şarjımız %25. Durdum arabayı temizlemek için. Otoyoldan yeni çıktım, yani 2-3 kilometre oluyor. Buraya da işte yaklaşık 2 saatte geldim. 221 kilometre yapmışım. Ortalama 110'un üstünde. Tabi bazı kısımlarda yavaş gitmek zorundaydım. Yol çalışması vardı, 70'lik yollar. Tüketimimiz de 165 watt saat kilometre başı. Şimdi eve gideceğim. Yaklaşık %19'dan varacağım. Köyler arası yoldan gideceğim için boşuna tekrar otoyola girip ücret vermeyeceğim. Evet, yine bir yolculuğun sonuna geldik. %22 şarjdan vardık. Son şarjdan beri %92 ile çıktık. %22 ile, yani şarjın %70'ini kullandık. 236.7 kilometre yaptık. Son 15 kilometre köyler arası yoldan geldim. Ortalama işte 164 kWh kullandık. İşte ortalama hızımız da şöyle 110 civarı. Yol full otoyol değil. Bazı yerlerde yavaşlama var. Gördüğünüz gibi tüketim gayet iyi. Şarj performansı da çok iyiydi. Bir önceki şarj istasyonunda yaklaşık ne kadar kaldım? Burada süreyi söylemiyor. Ama cep telefondan süreyi de söylüyor, bağlanma süresini. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.